Değerli kardeşlerim, bayramlar ülkeleri, dilleri ve renkleri farklı olsa da inançları ve idealleri bir olan müminler arasında sevgi ve muhabbetin coştuğu günlerdir. İslam'ın çatısı altında aynı kıbleye yönelen Müslümanların birlik ve beraberliğinin zirve yaptığı vakitlerdir. Bayramlar, iyiliklerimizle insanların gönlünü aldığımız, maddi ve manevi yardımlarımızla ihtiyaç sahiplerinin yüzlerini güldürdüğümüz zamanlardır. Kurban Bayramı, Müslümanlar için Allah'a olan bağlılıklarını ve şükranlarını ifade etme fırsatıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beyanına göre rahmet kapıları 4 gece açılır. O gecelerde yapılan dua reddolunmaz. Ramazan-ı Şerif'in bayram gecesi, Kurban Bayramı'nın gecesi, Berat gecesi, Arefe gecesi. Başka bir rivayette de 5 gecede yapılan duaların geri çevrilmeyeceği ifade edilmiştir. Bunlar Regaib gecesi, Berat gecesi, Cuma gecesi, Ramazan ve Kurban Bayramı gecesi. İşte bayram süresince yapabileceğiniz güzel bir dua. Rabbim tevbe ve dualarımızı kabul eylesin. Bayramınız mübarek olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kulil hamdülillahillezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerikun fil mülk ve lem yekun lehu veliyyun minezzulli ve kebbirhu tekbira. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Resulüm! Çocuk edinmeyen, mülkünde ortağı olmayan, zilletten uzak olup yardıma da ihtiyacı olmayan Allah'a hamdolsun de ve onu tazim ile tekbir et. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah her şeyden yücedir. Allah her şeyden yücedir. Allah'tan başka ilah yoktur. O Allah her şeyden yücedir. Allah her şeyden yücedir. Hamd Allah'a mahsustur.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Her türlü hamd, şükür ve övgü, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamber Efendimiz Muhammed'e, bütün aile fertlerinin ve ashabının üzerine olsun. Bizleri ve bütün kainatı yoktan var eden, varlığından, sevgisinden ve rahmetinden haberdar eden Yüce Rabbimiz, rahmetiyle bütün varlığı, kainatı kuşatan, Rahman ve Rahim olan Rabbimiz, yerin ve göklerin yegane sahibi, kalplerimizin, sırlarımızın, niyet, gaye ve hedeflerimizin yegane maliki Yüce Mevlamız, hakkıyla ifade etmekten aciz kaldığımız hamdimizi, şükrümüzü, duamızı sen kabul buyur. Selatü selamımızı, tahiyyetü ikramımızı, her türlü ihtiramımızı Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, onun al, ashab ve etbaına gönderiyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Ey alemlerin Rabbi! Şu mübarek bayram sabahında huzuruna geldik. Sana layık bir kul olmayışımızın mahcubiyeti içinde divanına durduk. Şükrümüzü hakkıyla eda edemeyişimizin bilincindeyiz. Bizi huzurundan boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbi, kıldığımız namazlarımızı, şu mübarek kurban bayramında keseceğimiz kurbanlarımızı, yaptığımız zikirleri, tesbihatı, dua ve niyazları, ibadet ve taatlerimizi, hayır ve hasenatımızı, şu mübarek kurban bayramı hürmetine, cuma günü hürmetine en güzel şekliyle kabul eyle Allah'ım. Bu mübarek bayram günlerinde dualarımıza amin amin diye nidada bulunan bütün kardeşlerimizin cümle geçmişlerini bağışla. Allah'ım, sosyal medyada duamıza katılan amin diyen kardeşlerimize sağlık ve afiyet ihsan eyle. Onların hüzünlerini gider, rızıklarını bol eyle, ailelerine mutluluk ihsan eyle. Allahümme inni es'eluke hubbeke ve hubbe men yuhibbuk vel amelellezî yubelliğuni hubbek. Allahümme ec'al hubbeke ehabbe ileyye min nefsi ve ehli ve minel ma'il barid. Allah'ım, senden senin sevgini ve senin sevgine ulaştıran ameli yapmayı isteriz. Allah'ım, senin sevgini bize canımızdan, ailemizden ve soğuk sudan daha sevgili kıl.
Allah'ım, hidayet ettiklerinin arasında bizi hidayet üzere sabit kıl. Afiyet verdiklerinin arasında bize de afiyet ver. İşlerimizi üstlendiklerinin arasında bizim de işimizi üstlen ve bizi nefsimize bırakma. Verdiğini bizim için bereketli kıl ve takdir ettiğin şeylerin şerrinden bizi koru. Şüphesiz ki sen dilediğin şekilde hükmedersin ve senin hükmünü bozacak kimse yoktur. Kimi dost edinirsen zelil olmaz, kimi de düşman edinirsen o asla aziz olmaz. Rabbimiz sen mübarek ve yücesin. Allahümme inni e'udhu bike birridâke min sahatik ve muafatike min ukubetik ve e'udhu bike mink. La uhsi senâen aleyk ente kema esneyte ala nefsik. Allah'ım, öfkenden rızana, cezalandırmandan bağışlamana sığınırız. Senden sana sığınırız. Sana olan övgüleri sayamayız. Sen kendini övdüğün gibisin. Allah'ım, ancak sana ibadet ederiz. Senin için namaz kılar ve secde ederiz. Yalnızca sana yönelir ve koşarız. Rahmetini ümid eder ve azabından korkarız. Azabın kafirlere mutlaka erişir. Allah'ım, senden yardım ve mağfiret dileriz. Seni hayırla överiz. Seni inkar etmeyiz. Sana iman ederiz. Sana boyun eğer ve seni inkar edeni terk ederiz. Allah'ım, bizleri irfana erenler ve bağışlananlar zümresine dahil eyle. Bize senin sevgini kazanmayı, kurbanlarımız ile sana yakınlaşmayı, bütün nefsani isteklerden kurtulmayı bizlere lütfeyle Allah'ım. İçimizdeki bencilliği, öfkeyi, kibri, gururu, nefreti, ihtirası, hasedi, fitne ve fesadı gönül dünyamızdan atmayı, buna mukabil tevazuyu, diğergamlığı, sevgiyi, hayırda yarışmayı ve cömertliği bizlere lütfeyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, kereminle dua ve niyazlarımızı kabul eyle. Arife günü, bayram günleri, cuma günü hürmetine affedilmedik hiçbir günahımızı, örtülmedik hiçbir ayıbımızı, giderilmedik hiçbir sıkıntımızı, karşılanmadık hiçbir ihtiyacımızı, ödenmeyecek hiçbir borcumuzu, şifa bulmayacak hiçbir hastalığımızı, deva bulmayacak hiçbir derdimizi bırakma Allah'ım.
Ey Rabbimiz! Bizlere hayır işler, helal ve bereketli kazançlar nasip eyle. Yuvalarımıza, aile ocağımıza mutluluk, huzur ve saadetler ihsan eyle. Bizlere Allah'a ve Peygambere itaat eden, ana ve babasına hürmet eden, insanlığa hizmet eden hayırlı çocuklar ve nesiller bahşeyle Allah'ım. Çocuklarımızın kalplerini iman nuru ile nurlandır. Yavrularımıza hayırlı kısmetler, başarı, huzur, bereket ve sağlık içinde bir ömür lütfeyle. Onları her türlü kötülüklerden ve zararlı alışkanlıklardan muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Senden, senin güzel isimlerin hürmetine istiyor ve sana yalvarıyoruz. Rahman isminle dünyadaki sıkıntılarımızı gider. Rahim isminle ahirette bize yardımcı ol. Gaffar isminle günahlarımızı bağışla. Tevvab isminle tevbelerimizi kabul eyle. Rezzak isminle maddi manevi rızkımıza bolluk ve bereket ihsan eyle. Fettah isminle hakkımızda hayırlı kapıları aç. Şafi isminle maddi manevi hastalıklarımıza şifa ver. Mucib isminle dualarımızı en güzel şekilde kabul eyle Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Değerli kardeşlerim, bayram günlerinde yapabileceğiniz güzel bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Kurban bayramınız mübarek olsun.